Müşteri geç teslimat nedeniyle siparişi kabul etmeyi reddetti.
The customer refused to accept the order due to late delivery.
Müşteri geç teslimat nedeniyle siparişi kabul etmeyi reddetti.
The customer refused to accept the order due to late delivery.
Müşteri isteklerini topladınız mı?
Have you collected customer requests?
Müşteri isteklerini topladınız mı?
Have you collected customer requests?
Müşteri kimliği belirlendi mi?
Has the client I D been set?
Müşteri kimliği belirlendi mi?
Has the client I D been set?
Müşteri sipariş için ödeme yapamadı.
The customer could not pay for the order.
Müşteri sipariş için ödeme yapamadı.
The customer could not pay for the order.
Müşteri, dökülme nedeniyle siparişi kabul etmeyi reddetti.
The customer refused to accept the order due to spillage.
Müşteri, dökülme nedeniyle siparişi kabul etmeyi reddetti.
The customer refused to accept the order due to spillage.
Müşteri, öğeler yanlış olduğu için kabul etmeyi reddetti.
The customer refused to accept because the items were wrong.
Müşteri, öğeler yanlış olduğu için kabul etmeyi reddetti.
The customer refused to accept because the items were wrong.
Nasıl bir gömlek istiyorsunuz?
What kind of shirt do you want?
Nasıl bir gömlek istiyorsunuz?
What kind of shirt do you want?
Nasıl bir model istiyorsunuz?
What model do you want?
Nasıl bir model istiyorsunuz?
What model do you want?
Nasıl bir şey bakmıştınız?
What kind of thing were you looking at?
Nasıl bir şey bakmıştınız?
What kind of thing were you looking at?
Elbiseyi nasıl keselim?
How should we cut the dress?
Elbiseyi nasıl keselim?
How should we cut the dress?
Nasıl ödeyeceksiniz?
How will you pay?
Nasıl ödeyeceksiniz?
How will you pay?
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
I do not know how to tell.
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
I do not know how to tell.
Nasıl yardımcı olabilirim?
How can I help you?
Nasıl yardımcı olabilirim?
How can I help you?
Ne aldın yanına?
What did you take with you?
Ne aldın yanına?
What did you take with you?
Ne almak istersiniz?
What would you like to buy?
Ne almak istersiniz?
What would you like to buy?
Ne almak istiyorsun?
What do you want to buy?
Ne almak istiyorsun?
What do you want to buy?
Ne arıyorsun?
What are you looking for?
Ne arıyorsun?
What are you looking for?
Ne arzu ederdiniz?
What would you wish for?
Ne arzu ederdiniz?
What would you wish for?
Bu bir hayal kırıklığı.
This is a disappointment.
Bu bir hayal kırıklığı.
This is a disappointment.
Ne çalındı?
What was stolen?
Ne çalındı?
What was stolen?